Merhabalar. Ben genel cerrahi uzmanı Doktor Nuray Koray. Merkez Prime Hastanesi'nin e, doktorlarından, genel cerrahi doktorlarından bir tanesiyim. Özellikle de obezite ve metabolik cerrahi ile ilgili e, çalışmalarımı sürdürmekteyim. E, bugün size bir canlı yayın gerçekleştireceğiz ve e, ağzımızın döndüğü kadar obezite ve obezite cerrahisinden bahsedeceğiz. E, tabii bol bol da soru almaya çalışacağız. Öncelikle obezite nedir? Çok kısa bahsedelim. E, gıdalarla aldığımız kalorilerin harcadıklarımızdan e, fazla olması sonucu vücudumuzda yağ birikimiyle beraber kilo artışını ifade eden bir terim obezite. E, pratikte biz bunu e, nasıl e, Sınıflandırırız obeziteyi? Vücut kitle indeksine göre sınıflandırmaktayız. E, boyun ve kilonun oranına göre hesaplanıyor. E, artık e, günümüzde tüm internette, bilgisayarlarda, e, her yerde otomatik hesaplama e, arayüzlerine ulaşabilirsiniz. E, otuzun üstüne çıktığı zaman bu değer e, obez olarak kabul edilir kişi. E, otuz ile otuz beş arası birinci derecede obez olarak kabul edilir. otuz beş kırk arası iki, kırk üzeri üçüncü derece obez olarak kabul edilir ki biz bunlara morbid obez de deriz. Çünkü artık eş hastalıklar, ek hastalıklar başlamış olur. Ee, biz bu hastaları ne zaman ameliyat ediyoruz? Ee, şimdi ilk etapta zaten birincil olarak e, yaşam değişikliği, e, diyet, spor, e, hatta e, ilaç tedavileri, medikal tedavilerle beraber e, hastaların kilo kontrolü ya da kilo vermesini sağlamaya çalışılır. E, bunlar başarısız olduğu zamanlarda e, devreye obezite cerrahisi giriyor tabii ki. E, bazen diyet, yaşam değişikliği, e, spor ya da bu ilaç tedavisine hiç gerek kalmadan bile direkt hastalara cerrahi önerebilmekteyiz. Çünkü e, çok uzun serilerde yapılan araştırmalarda tüm bu yapılanlara rağmen belli bir vücut kitle indeksinden sonra e, hastaların e, kilo verme şansının, yani ideal kilolara dönme şansının yüzde ikinin altında olduğu görülmüş. E, tabii ek hastalığı olan has-, başvuran hastalarımızda da e, süreci çok daha hızlandırmak için obezite cerrahisini direkt olarak önerebiliyoruz. Obezite cerrahisi aslında temelde e, iki yolla etki ediyor. E, birincisi kısıtlama işlemleri. Hastaların, daha doğrusu obez kişilerin e, aldığı gıdaları kısıtlamak için e, yapılan işlemler. Bunlara örnek vermemiz gerekirse e, mide kelepçesi olarak söylenen yöntem, e, mide bandı, e, mide balonu ve tüp mide ameliyatı gibi işlemler e, alınan gıdaları kısıtlayıp e, dolayısıyla da alınan kaloriyi e, kontrol etme yöntemleri. E, diğer tarafta da e, emilim yüzeyini azaltan cerrahilerden bahsedebiliriz. E, fakat bu emilim yüzeyini azaltan cerrahilerin e, neredeyse tamamında da yine bir kısıtlama işlemi mevcut. E, mide bypasslarından bahsediyorum tabii ki. E, bypass tekniğine göre, yapılacak olan cerrahinin tekniğine göre e, kısıtlama işlemi de değişmekte. E, altmış mililitre ile doksan mililitre ya da otuz mililitre arasında e, mide içinde küçük cepler oluşturularak bu bypass işlemi yapılır. E, adı mide bypass olarak geçer ama e, evet, midenin bir kısmını bypass yaparız. Gıdanın karşılaşmamasını sağlarız. Ama buradaki asıl e, Hmm, mekanizma e, bizim bypass ettiğimiz ince bağırsak kısmıdır. E, gıdaların en çok emildiği ve kalorinin de dolayısıyla en çok emildiği, alındığı bölüm ince bağırsağın ilk iki metrelik kısmıdır. Bu bypass ameliyatlarında da genellikle hedef buranın tamamını ya da bir kısmını e, gıdasız bırakmak, gıdayla karşılaşmasını engellemek ve e, oluşturulan küçük midenin, e, küçük cep, cebin, mide cebinin e, ince bağırsaklara kalın bağırsağa daha yakın bir bölgeden bağlanmasını sağlamaktır. E, tabii metabolik cerrahi olarak da konuştuğumuz ameliyatlar, aslına bakarsanız bütün obezite cerrahileri kendi içinde e, metabolik etki eder. Yani çok basit bir e, tüp mide ameliyatı bile e, bir şeker hastasının e, şeker kontrollerinin, şeker ölçümlerinin, e, şeker düzenlemesine faydalı olabilir. Ama tabii metabolik cerrahi olarak dediğimizde ben kendi pratiğimde daha çok hani şeker ameliyatı olarak geçen e, toplum içinde, diyabet cerrahisi olarak geçen e, teknik, e, transit bipartisyon dediğimiz ameliyat e, ya da ile interpozisyon diye e, nitelendirdiğimiz ve asıl hedefi e, hastanın diyabet hastalığı olan cerrahilerden bahsediyoruz. E, şimdi metabolik cerrahi, evet, metabolik sendromdan da bahsedelim. Metabolik sendrom e, aslında bir hastalık e, kümesi. E, gövdesel şişmanlık yani obezite, hipertansiyon, yüksek tansiyon, e, hiperlipidemi yani kan yağlarının yüksekliği ve diyabetin hep bir arada olmasıyla oluşan bir sendrom. E, biz bunu tedavi etmek için aslında primerde hedefimiz diyabet. Diyabeti kontrol altına aldığımızda e, yapılan çalışmalarda ve günlük pratiğimizde de gördüğümüz kadarıyla e, tüm bu hastalıklar e, yavaş yavaş belli bir süreç içinde e, toparlanmakta. Çoğu hastada, e, hatta yaklaşık yüzde seksen, yüzde doksan hastada doğru tercih, doğru tercih edildiği zaman cerrahi teknik e, hiçbir medikasyona yani ilaç tedavisine e, belli bir sürenin sonunda hastaların ilaç tedavilerine gerek kalmadığını görmekteyiz. E, başka tabii süremiz biraz kısıtlı. E, dilerseniz biz e, sorularımıza geçelim. E, yavaş yavaş sorular üzerinden gidelim. Aklımıza yine e, anlatmamız gereken şeyler gelirse ya da önemli olduğunu düşündüğümüz şeyler gelirse sorulara ara verir, tekrar devam ederiz. Başlayalım.
Hocam bir izleyicimiz sormuş, ameliyat öncesi süreç ne kadar zaman alıyor? Hangi testleri yaptırmak gerekiyor?
Güzel bir soru. Ameliyat öncesi süreç ne kadar zaman alıyor? Öncelikle e, Muhakkak bir ön görüşme yapıyoruz. Bu ön görüşmelerimizde, e, yaklaşık yarım saat, kırk beş dakika belki de hastanın izleyeceği yolu anlatıyoruz. E, bize başvuran hastalara. Aşama aşama, e, koltuğa ilk oturduğu, karşımıza oturup bizle konuşmaya başladığı ilk dakikadan hastaneden taburcu olduğundan, hatta birinci, üçüncü ay, e, kontrollerine gelecek, gele-, gelene kadar, e, geçireceği aşamaların hepsini anlatıyoruz. Ardından da tahlillerimizi yapıyoruz. Hangi tahlilleri yapıyoruz? Aslında genel olarak tüm vücuduyla ilgili bize bilgi verecek. <clears throat> Bu az önce bahsettiğim kan yağları, şeker durumu ile ilgili, karaciğerinin durumu ile ilgili, e, yani bütün metabolizması ile ilgili çok ayrıntılı tetkikler yapıyoruz. Şimdi bunları tek tek saymak çok doğru olmayacak. E, ekstradan muhakkak tüm hastalarımıza, e, tüm batın ultrasonu çektiriyoruz ki hem karaciğer yağlanmasını değerlendirebilirim hem de organlarla ilgili bir fikrimiz olsun en azından ameliyata girerken. E, bazı gerekli hastalarda belki tomografi çektirmemiz de gerekebiliyor ya da başka tetkikler yapmamız gerekiyor. E, muhakkak endoskopi yapıyoruz tüm hastalarımıza ve ben, e, ameliyat edeceğim tüm hastaların endoskopisini kendim yapmaya gayret ediyorum. Çünkü, e, nasıl ki bir terzi, e, bir kumaşı kendi seçmek ister, elbise yapacağı kumaşı. E, biz de ameliyat yapacağımız organı yakından görüp, kendimiz görüp değerlendirmek istiyoruz. E, ön görüşmemizi yaptık. Hasta ameliyata karar verdi. Bir günlük bir süreç geçtiğini düşünelim. Ardından tahlillerini geldi yaptırdı hastamız. Bütün tahlillerini yaptırdı. Aynı gün ultrasonunu çektirdik. Akabinde de, e, endoskopi aldık hastamızı, baktık. E, tabii biz, e, hastane olarak, e, ve aslına bakarsanız bizim Obezite Cerrahisi Derneği'nin önerileri, İFSO'nun da önerileri, e, şu pandemi döneminde, şu hassas dönemde hastaları ve kendimizi korumak adına, e, muhakkak biz girişimsel bir işlem yapmadan önce tüm hastalarımıza COVID testi yaptırıyoruz, P C R yaptırıyoruz. Hastanemizde de cihazımız mevcut. Yaklaşık dört saat içinde sonuçlarımız önümüze geliyor. E, endoskopiden önce muhakkak hastalara P C R yaptırıyoruz. Ve ardından endoskopimiz bittikten sonra midenin durumuna göre, e, bu da yaklaşık bir, e, benim kendi pratiğimde beş ila on günlük bir süre alıyor ameliyat günü vermemiz. Niye? Çünkü bu süreçte hastalarımıza göğüs hastalıkları, kardiyoloji, dahiliye ve diyetisyen konsültasyonu, yani bir onlar tarafından da değerlendirme sağlıyoruz. Gerekli hastalarda ortopedi, yani ilgili hastalığı varsa, ek hastalığı varsa muhakkak o hastalığın ilgili branşına çok detaylı bir konsültasyon yaptırıyoruz. Ve bu dönemde de mide ile ilgili bir problemi varsa bir ilaç tedavisi düzenlemiş oluyoruz. Genellikle Türk halkında mide mikrobu olarak dediğimiz Helicobacter pylori çok sık rastlanmakta ve biz bu endoskopi esnasında buna da bakmaktayız. Ve o tedaviyi tamamlayıp, e, hastayı en uygun zamanda, en optimum zamanda ameliyata almaktayız. Bu da, e, minimum, e, üç ila beş, maksimum da on günlük bir süreç alıyor.
Diğer bir soru hocam.
Özür dilerim.
Mide balonu mideye zarar verir mi?
Mide balonu mideye zarar vermez. Daha doğrusu sağlıklı bir mideye zarar vermez. Zarar verecek olsaydı zaten, e, biz bu işlemi yapmaz, takmazdık. E, mide balonu silikondan yapılan bir madde. Yani silikondan yapılan bir, e, ham maddesi silikon olan bir balon. E, ve çeşitleri var. Ve bunlar, e, mideye zarar vermeyecek şekilde üretilmiş ve test edilmiş, e, nesneler ya da preparatlar, ne, ne dersek işte yani cihazlar, e, sağlıklı bir mideye zarar vermemesi beklenir. Zaten mide balonu takılan hastalar, e, bizim yakın denetimimiz ve gözlemimiz altında olurlar altı ay ya da bir yıl. Ve herhangi bir problem, e, yaşandığında bu süreçte biz endoskopiyle bakıp ona göre de, e, balonu çıkarma ya da devamına karar verebiliyoruz.
Mide balonu varken hamile kalınması durumunda ne olur diye bir soru gelmiş hocam.
Balonu çıkarırız.
Diğer bir sorumuz, balon çıkarıldığında tekrar kilo alır mıyım? Kilomu ne kadar koruyabileceğim?
Ucu çok açık bir soru. Ee, buna nasıl cevap verelim? Çok uzatmadan şöyle diyelim. Ee, altı aylık ya da bir yıllık balonu taktık. Bu geçici bir süreç. Yani bizim midemizin içinde, e, altı yüz mililitre, yarım litre ya da, e, dokuz yüz mililitrelik bir hacim sürekli yer alacak balon olduğu sürece. Dolayısıyla da biz çok daha az yiyerek doygunluğu kavuşabileceğiz. Bunu takarkenki amacımız bizim aslında hastanın, e, altı ay boyunca ya da bir yıl boyunca, e, sağlıklı ve doğru yeme alışkanlığını, yaşam tarzını edinmesi. E, bunu edinebilen kişiler, e, daha sonrasında bir hastalığı yoksa, metabolik bir hastalığı yoksa, e, kilo almasına sebep olacak bir, e, vücuduyla ilgili bir problemi yoksa, hormonal bir bozukluğu yoksa ya da hastalığı yoksa, e, kilo almayabilir hayatının sonuna kadar. Ama, e, bu alışkanlığı edinemediyse ve, e, balon çıkarıldıktan sonra balon takılmadan önceki yeme alışkanlıklarına dönerse hasta tekrar, e, kilo alacaktır.
Hocam diğer soru, tüp mide ameliyatından sonra kilo vermeye ne zaman başlıyoruz?
E, daha farklı bir cevap vereyim. Tüp mide ameliyatına olmadan daha öncesinde bile kilo vermeye başlıyorsunuz. E, kişisel pratiğimde, e, bu beş ila on günlük bir süreç var demiştim ameliyattan önce. E, hem tetkiklerimizi hazırladığımız, hem kendimizin hem de hastanın hazırlandığı süreçte. E, Biz hastalarımıza diyetisyen kontrolünde, e, özel diyetler de veriyoruz. Kişiye özel diyetler de veriyoruz bu süreçte. Ve aslında ideal olan, e, yüzde üç ile yüzde yedi arası bir kilo kaybı sağlanması ameliyattan önce mevcut kilonun ki, e, operasyon çok daha konforlu olsun cerrah için ve operasyon sonrası da dolayısıyla operasyon konforlu geçeceği için hasta için çok daha konforlu olsun. E, çünkü bu karnımızın içindeki organlar boşlukta, suyun içinde çok serbest halde durmuyorlar. Etrafında yağ dokuları var, diğer organlar var. E, karaciğer bu ameliyatlardaki en büyük engelimiz olabiliyor, çok büyümüş karaciğerler. Ve bu, e, verilen kilolar, o yüzde üç ile yüzde yedi arasında verilen kilolar öncelikle zaten, e, vücut karnımızın içindeki yağlardan ve bu bahsettiğimiz organlardan oluyor.
Tüp mide ameliyatından sonra vücudumda sarkmalar olur mu? Diye bir soru var.
Ee, bu biraz, e, sarkma işi hem ameliyat sonrası beslenme hem de hastanın kolajen tipine biraz bağlı. Ee, olmaz demek çok doğru değil, yüzde yüz olacaktır demek de çok doğru değil ama, e, sarkma olmaması için biz, e, ameliyat sonrası önerilerimiz ve verdiğimiz diyetlerde proteinden zengin diyetler veriyoruz. Hastayı mümkün olduğu kadar erken dönemde, e, spora yönlendiriyoruz. Hareket etmesini sağlıyoruz. Ama gerçekten bir kolajen, e, tipi hastanın sarkmaya müsaitse sarkma olabiliyor. Tabii hastanemizde, e, plastik ve estetik cerrahi de bulunduğu için, e, kilo vermesi tamamlanmış hastalarda, sarkma oluşan hastalarda da, e, bu şekilde de yardımcı olabiliyoruz daha sonrasında.
Ameliyattan sonra iş hayatına ne zaman dönebilirim? Yaş sınırı var mı?
Yani yaş sınırı var mı? Ee, evet. Yani biz, ben bir genel cerrahi uzmanıyım ve ben, e, reşit olmuş on sekiz yaşını doldurmuş hastaları ameliyat etmek durumundayım yasal olarak. Üst olarak yaş sınırı var mı? Ee, evet, yetmiş yaşında bir hastayı da ameliyat edebilirsiniz. Bir sınırı var mı? Yani genellikle yetmiş dört yetmiş beş yaş sonrasını, e, ameliyat ederken biraz düşünmek lazım ama bazen hakikaten yani yetmiş dört yaşında bir hasta geliyor, çok dinç. E, bu bahsettiğimiz kardiyoloji, dahiliye, göğüs hastalıkları konsültasyonları ne oluyor? Hiçbir problemi yok. Tek sıkıntısı, e, ben evde yalnızım. E, işte amcamız vefat etti. E, ama ben kendi halimde kendi kendime yetmek istiyorum. E, obez, ikinci derece obez ya da üçüncü derecede obez. E, zayıflamak istiyorum ki çocuklarıma muhtaç kalmayayım ya da etrafıma muhtaç kalmayayım. Ben daha kaç yıl yaşayacağımı bilmiyorum diyor. E, bu hastalara da tabii yardım etmeye çalışıyoruz. Ya da hastalıkları başlamış, uyku apnesi başlamış ileri yaşlarda.
E, diyabeti var ama kontrol altında diyabeti ama kontrolü bozulmak üzere ya da diyabeti var kontrolsüz. E, yani biz beş yıl, altı yıl hani ne kadar uzatabilirsek, sonuçta obezite cerrahisinin ortalama insan ömrünü on iki yıl uzattığı ispatlandı. E, biraz kar zarar durumu düşünerek üstteki yaşı biraz daha değiştirebiliyoruz. Ama on sekiz yaş alt sınırımız. Bazı özel durumlarda evet reşit olmayan hastaları ergenliğini özellikle tamamlamış olması gerekiyor bu hastalarda da ameliyat edebiliyoruz. Ee, böyle bir tecrübemiz oldu. Ee, çok hani on yedi yaşında reşit olmamış ama, e, artık kontrolsüz diyabeti başlamış ve morbid obezite gerçekleşmiş, e, hastamız olmuştu. Aile bireylerinin, annesinin babasının iznini alarak, onamlarını alarak bir ameliyat gerçekleştirmiştik.
Gastrik bypass ve tüp mide ameliyatı farkı nedir? Hangisi daha etkilidir?
Ee, en başta bunu açıkladığımı düşünüyorum. Ama şöyle söyleyeyim, hangisinin daha etkili olduğu, şu anda tüp mide tüm dünyada en çok uygulanan, e, bariyatrik, yani obezite cerrahisi prosedürü. E, sebebi de, e, çok daha hızlı ve çok daha kolay yapılabiliyor teknik olarak. Çünkü, e, şu son dönemde de teknoloji gerçekten çok, e, gelişti. Biz bu ameliyatları kapalı yapıyoruz. Yani laparoskopik yapıyoruz. E, karnın duvarında açtığımız deliklerden kamera eşliğinde yapıyoruz. Ve bunun gibi gerçekten ileri teknoloji malzemelerini kullanarak yapıyoruz. O yüzden tüp mide çok arttı. Ama bypass ameliyatları da tüp mide ameliyatından, daha doğrusu şu andaki güncel uygulanan tüp mide ameliyatlarından daha önceden yapılmaya başlamıştı kapalı olarak. Ee, hangisi daha etkili sorusunun cevabı bence yok. Ama altın standart olarak düşünürsek hani, e, I F S O'nun, e, bizim T O S'un, e, guideline'larımızda R N gastrik bypass altın standart olarak geçer ama, e, bu da hala bence <laughs> tartışma konusu. E, nasıl ki beş parmağımız var elimizde ve beşinin de vardır. E, hastalık yoktur, hasta vardır. Ben de obezite yok, obez olarak düşünüp, e, bütün hastaların, hani oturduğumuz zaman demiştim otuz beş dakika, kırk beş dakikalık bir süreç konuşuyoruz. Sabah kalktığında akşam yatana kadar nasıl beslendiğini, nasıl yaşadığını, neler yediğini, e, ek hastalıklarının ne olduğunu yaptığımız tahlillerle ir-, irdeleyip, e, yapılacak olan cerrahi ondan sonra bir karar veriyoruz. E, bence doğru hastaya yapılmış olan doğru cerrahi en ideal cerrahi oluyor ve en başarılı cerrahi oluyor. O yüzden hani hepsi kardeş, hepsi çocuğumuz.
Diğer bir soru hocam. Tüp mide ameliyatından sonra protein kullanmak zorunda mıyız?
Evet, ilk altı ayda, e, bütün bariyatrik prosedürlerden sonra, e, özellikle ilk altı ayda biz, e, bu katabolik dönem gerçekleşmesin diye, verilen kilolar kastan gitmesin diye, vücudumuzun kas yapılarının temeli amino asitler ve protein olduğu için biz altı aylık periyotta muhakkak protein desteği veriyoruz. Proteinden gıda, zengin gıdalarla beslenmelerini öneriyoruz diyetisyenle beraber ve, e, birçok hastada da ek protein tozları ya da proteinden, e, zengin e, sütlerin, mamaların e, kullanılmasını önemli tavsiye ediyoruz.
Peki hocam, ameliyattan sonra ömür boyu mide koruyucu kullanmamız gerekiyor mu diye sormuş.
Hayır, hayır, hayır. Böyle bir şey yok. Ee, ilk altı ay yine çok önemli. Ee, çünkü tıbbi olarak inandığımız şey, e, doku iyileşmesinin yüzde seksene ulaşması için e, geçmesi gereken minimum süre altı ay ve altı ay çok önemli. Bazı hastalarımızda belki bir yıla tamamladığımız olabiliyor. Ee, ama ömür boyu mide kullan, koruyucu kullanmak gibi bir durum söz konusu değil.
Diğer bir soru hocam. Çok sık kilo alıyorum. Bir dönem elli iki kiloydum ama kalıcı olmadı. Şu an yüz kiloyum. Boy bir altmış yedi. İnsülin direncim var demiş hocam. Obezite cerrahisi için uygun muyum? Hangi operasyonu önerirsiniz?
otuz beş nokta dokuz var mı? Dejeneratif artriti başlamış mı? Ee, ya da başka ek hastalığı var mı diye. Sadece bu bilgilerle söyleyebileceğim bir şey, evet, obezite cerrahisi olabilir. Ee, ama bu bahsettiğim otuz dakika, kırk beş dakikalık ön görüşmemiz, ardından uygulayacağımız tahlillerden sonra, e, olması gerekli olan ameliyatla ilgili çok daha sağlıklı karar verebiliriz. Ama tüp mide ameliyatı da olabilir, gastrit bypass da olabilir. Ama bu durumdaki bir hastaya, e, balon takmak çok doğru olmaz.
Benzer bir soru hocam. bir elli yedi boyum, seksen üç kiloyum. Kilo almaya da devam ediyorum. Tüp mide ameliyatı olabilir miyim?
Bir daha alayım kilo ve boyu.
bir elli yedi kilo boy, kilo da seksen üç.
Hı hı. otuz üç nokta yedi vücut kitle indeksimiz. Bunu burada koyalım. Ee, Sağlık Bakanlığı otuz beşin üstü ek hastalığı olanlar ve kırkın üstü olan, yani vücut kitle indeksi olanların ameliyat olabileceğini bize bildirdi. Ee, uygulamada yurt dışında, Amerika'da ya da başka ülkelerde, e, otuz ikinin üstü ameliyat olabilir diye kabul edildi. otuzun üstünde ameliyat yapılan ülkelerde yerler var. Ee, ama bizim ülkemizin standartlarında bu hastaya öncelikle biz, e, diyet, e, yaşam değişikliği, spor, belki ilaç tedavileri önerebiliriz. E, ya da en azından, e, bunları denediğini, e, bize göstermesi gerekli bir emek verdiğini, bir süreç geçirdiğini, e, belki mide balonu yardımcı olabilir bu süreçte ama, e, Sağlık Bakanlığı'nın, e, bize söylediği ve genelgelerine göre, e, ameliyat edemiyoruz.
İki sene önce ameliyat oldum. Şu sıralar aşırı derecede yemeye başladım. Midem büyümüş olabilir mi tekrardan?
Suya yazı yazıyorum. Olabilir, olmayabilir. Ee, yani bu sorunuzu e, sizi buraya davet ediyoruz. Soruyu soran kimse izliyorsa bizi şu anda muhakkak duyacaktır. Ee, gelip bizi ziyaret edebilir. Ee, evet, mide büyümüş olabilir. Ee, ya da başka bir problem olmuş olabilir. Ee, bağırsaklara geçen kısımdaki pilorla ilgili bir problem olabilir. Ee, ama iki yılın sonunda hani çok fazla yemeye başlama ve kilo almaya başlama hani çok beklediğimiz şey değil. Genellikle tüp mide ameliyatından sonra e, üç buçuk dört yıl sonrasında biz kilo almanın hani olabileceğini e, söylüyoruz hastalarımıza. Bunun için de endoskopi yapmamız lazım. Belki bazı görüntüleme yöntemlerini uygulamamız lazım ki hani midesinin büyüyüp büyümediğini ya da vücudunda başka hangi problemler ya da hangi değişmeler yüzünden tekrar iştah açıldı ya da yemeye başladı anlayabilelim hastamızın.
Diğer bir soru hocam. Polikistik over sendromuna sahibim. Obezite cerrahisi benim için sakıncalı mıdır?
Aksine e, polikistik overiniz varsa ve obez iseniz kesinlikle ve kesinlikle sakıncalı değildir. Aksine e, menstrüel siklusunuza e, ve polikistik over sendromunuza e, çok çok olumlu e, katkıları olacaktır.
Ee, son sorumuz hocam. Tüp mide ameliyatından sonra katı gıdaya geçiş ne zaman oluyor? Reflü sıkıntısı yaşar mıyım?
İlk on gün berrak sıvı diyet ya da sıvı diyet. E, ikinci on gün püre. E, ardından da e, güzelce ezerek ve çiğneyerek katı gıdalara başlıyoruz. Yani yirmi beş günlük bir süreç içinde biz e, tamamen katı gıdalara hastaları başlatabiliyoruz. E, reflü ile ilgili ne sormuştu, bir daha alabilir miyim?
Reflü sıkıntısı yaşar mıyım?
Ameliyattan sonra ha, katı e, ya reflü sıkıntısı, şimdi reflünün tabii sebepleri var.
Evet, katı gıdaya geçti.
E, yani daha önce ameliyat öncesi yapılan endoskopide bu öngörülebilecek bir şey olur. E, bypass ameliyatlarının genellikle reflüyü azalttığı, olan reflüyü azalttığı gösterilmiş. Çünkü düşük, düşük basınçlı ameliyatlar. Ama tüp mide ameliyatında reflünüz olabilir. Yani hacim olarak yüz mililitrelik bir mideniz kalmıştır. Ama siz yüz elli iki yüz mililitrelik bir e, gıda alımı ya da sıvı alımı yapmaya çalışmışsınızdır. Taşma şeklinde reflünüz olabilir. Ama her tüp mide ameliyatı olan reflü yaşar mı? Hayır. Aksine e, obezite sebebiyle reflü problemleri olan hastalar kilo verdiklerinden sonra reflülerinin e, bittiğini, sona erdiğini, bu şikayetlerin sona erdiğini e, görmekteyiz.
Bu kadar.
Bitirdik mi?
Evet.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, başka videolarda, başka programlarda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın ve maske, mesafe, temizliği ihmal etmeyelim. Aşılama da başladı. Ee, ve aşınızı muhakkak olun sıranız geldiğinde. Ben dün oldum. Sağlıcakla kalın.